Kapıyı açın. Açın şunu.
Kapıyı açın.
Açın dedim.
Açın hemen.
Aç kapıyı.
Açın dedim.
Aç şu kapıyı.
He? Kimsiniz? Ha?
Onlar da kim? Neden kapıya dayandılar?
Bilmiyorum.
Gidip bir bakayım.
Kapıyı açın.
Kapıyı açın. Açın hemen.
Açın şunu. Kapıyı açın. Açın kapıyı.
Bir sürü haydut var. Sanırım hepsi Bilge'nin adamları.
Biz girmelerine izin veremeyiz.
Ay, yani Rişna için hayatımızı riske mi atalım şimdi?
Hayır, bu olmayacak. Kabir'i geri almaya geldiler. Onları durdurmamız gerek artık.
Rişna için herkesin hayatını riske atıyorsunuz.
Rişna benim kızım babaanne. Ve ben onun için hayatımı feda edebilirim. Hatta gerekirse birinin hayatını da feda ederim.
Siz içeri girin. Biz hallederiz.
Evet babaanne, hadi.
Kapıyı açın.
Bak, benim annem senin öğretmenin.
Kapıyı açın.
Kapıyı açın.
Hemen açın şu kapıyı.
Kapıyı açın. Hemen açın şu kapıyı yoksa çok kötü olacak.
Açın dedim. Açın.
Açın.
Daha sert vur. Padma sen cidden harikasın. <laughs>
Adamlarım yakında kabiri buraya getirecek. Sonra bütün servet benim olacak.
Git buradan, evine git hadi.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz. Rishna'nın tekrar hayatımıza geri dönmesini istemiyorum.
Kabir? Gauri? Kabir nerede? Gauri, Kabir nerede? Sana bir soru soruyorum. Kabir nerede Gauri?
Kabir kaçtı. Yoksa Rişna tekrar hayatımıza geri dönerdi.
Kabir!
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 Kabir! Kabir!
Kabir!
Kabir!
Kabir nerede? Neden geri dönmediler?
Babaanne.
Hey Kabir! <laughs> Geri döndün. Sonunda adamlarım seni oradan çıkardı.
Hayır. Beni oradan kimse çıkaramadı. Ben kendim kaçtım. Gauri bana yardım etti. Ve dediğine göre o teyze Bayan Mahua'ymış.
Adamlarım değil, evlerindeki köstebek gemilerini batırdı.
Babaanne, Bayan Mahua kötü değil. İyi biri. Lütfen ona istediğini ver. Hatta beni kendi elleriyle yedirdi. Eğer annem olsaydı benimle aynı şekilde ilgilenirdi.
Supriya, onu hemen odasına götür. Git.
Mahua, Kabir'i buldun mu?
Hayır. Onu nasıl bulacağız? Nasıl? Ya Rişna? Rişna!
Mahua, Mahua lütfen güçlü ol.
Aryan kaybettik. Kaybettik Aryan. Rişna'yı kurtaramadık. Kızımızı kurtaramadık biz. Rişna.
Mahua, kaybetmedik.
Rişna'm benim.
Mücadelemiz bitmedi, tamam mı? Sonunda kazanacağız. Ne olursa olsun Rişna'yı geri getireceğiz. Onu eve geri getireceğiz.
O bir çocuk. Haydutları gördüğünde korkması çok normal. Ağlama Gauri, üzülme.
Zavallı Gauri. Bu kadar küçük bir çocuğa bu yapılır mı hiç? Sen ailenin büyüğüsün, bir şeyler yap. Rişna cadısı yüzünden bizim Gauri'mizin bugünü ve geleceği mahvoluyor anne.
Rişna! Rişna! Mahua, el fenerini aç.
Aryan, burada kimse yok ama. Rişna! Rişna kızım! Rişna!
Mahua, şöyle yapalım. Sen oraya bak, ben de buraya.
Rişna!
Rişna!
Rişna! Rişna kızım!
Rişna!
Nerede bu kız? Rişna!
Mahua!
Ne?
Rişna'yı buldun mu?
Hayır.
Bilge acaba kızımızı nereye götürdü?
Sen elinden geleni yaptın ama yine de boşa çabaladın. Rişna ile Kabir şu an benim yanımdalar. Bu sefer engel olamayacaksın. Ve çocuğunu bir daha asla göremeyeceksin.
Hayır. Hayır. Olamaz. Sen de bir annesin. Bunu neden yapıyorsun bana? Bir anneyi kızından nasıl ayırabilirsin? Bak yalvarırım yapma bunu ne olur. Lütfen yapma lütfen. Rişna, Rişna kızım. Aryan.
Güçlü ol Mahua.
Canım Rişna.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.